Utanın ya. Siz şu yaptığınızdan utanın. Yazıklar olsun size. Siz ne kadar çıkarcı insanlarmışsınız. Oğlum da sen de. Sadece kendi çıkarını düşünen iğrenç insanlarmışsınız.
Hop hop hop. Ağzını topla bakalım. Sen benim annemle böyle konuşamazsın.
Bırak konuşsun oğlum. Nasıl olsa bunlar son sözleri.
Ya siz aklınızı mı kaçırdınız? Hani biz ortaktık? Hani biz birlikte şirketi yönetme planları kuruyorduk? Ne oldu?
Biz mi? Bence sen kendince hayaller kurmuşsun. Birkaç konuda aynı fikirdeyiz diye koskoca şirketi seninle paylaşacak değiliz.
Yani Meltem sen hayal kurup uçmuşsun bayağı ya.
Sana göstereceğim Bora. Hepinize göstereceğim. Benimle uğraşmanın bedeli neymiş? Hepiniz tek tek ödeyeceksiniz.
Meltem. Kafan karıştı galiba. Bu araba senin değil.
Ama
Aması maması yok Meltem. Bu evden giderken tek bir çöp bile alamazsın.
bu araba benim Arzu Hanım. Bana ait.
Meltem ne yapacaksın? Kavga çıkarıp arabayla gideceksin buradan, öyle mi? İyi git, git. Ben de polisi ararım. Çalıntı ihbarında bulunurum. Yarım saat sonra araba kapının önünde olur. Sen de nezareti boylarsın. Zaten bu sinirle araba kullanman da doğru olmazdı. Neyse. Sana iyi yolculuklar.
Hepinize tek tek göstereceğim. Meltem'le uğraşmak neymiş? Hepiniz göreceksiniz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.